Gel.
Beni çağırmışsınız Zümrüt Hanım.
Gel bakalım Cihan Bey oğlum. Bir gelişme var mı?
Şimdilik yok. Ama şirkete gittim. Organizasyonu yapan adamlarla konuştum. Platformu yapanlar şehir dışındalarmış. Dönmelerini bekliyorum.
Anladım. Yeni mevkini beğendin mi?
Araştırma yapmam için bayağı iyi oldu. Kimseye hesap vermeden çalışabiliyorum. Ama Kenan Bey biraz sinirlendi galiba.
Geçer. İnsan zamanla her şeye alışıyor. Bak sen nasıl alışmışsın. O da alışır.
Anlayamadım efendim.
Kulağının dibinde şarapnel izi var. Küçük. Ama gören göze görünür. Çok yaralandı mı yüzün? Rahmetli kocam uzun dönem askerlik yaptı senin gibi doğuda. Yaralanan askerler için yüzünün değil, kalbinin yarası geçmez derdi rahmetli. Ya seninki Cihan Bey oğlum? Geçti mi kalbinin yarası?
Olan biten kendine güvenini yerine getirmiş. İyidir, iyidir. Kendine güvenmek iyidir. Ben seni fazla hafife almışım. Sandığımdan daha uyanık bir tipmişsin.
Öyle mi? Ay sonu raporuna da ekleyecek misin bunu?
Tamam. Tamam, anlaşıldı. Tatsız olaylar yaşandı. Bana gartlısın. Haklısın. Evet, iyi başlamadık. Ama bu dost olmayacağımız anlamına gelmez değil mi?
Ne bu? Yeni taktiğin falan mı?
Taktik derken?
Senden önce Ahu Hanım geldi. Üstü kapalı tehdit etti. Senin yerine geçmemin imkansız olduğundan falan bahsetti. Şimdi de sen. Dost olalım ayağına yanıma yanaşıyorsun. Ama niye?
Ahu mu geldi?
Onu sen yollamadın mı?
Yok. Hayır.
Ben niye yollayayım ki onu?
Ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun? Cihan'la konuşmuşsun.
Evet konuştum. Ne var bunda?
Hayırdır ya? Cihan senin patronun mu da onun ayağına gidiyorsun? Hani Onur'dan çözecektin işi?
Cihan'ın nabzını yoklamak daha iyi olur diye düşündüm.
Yalan söyleme. Onur'dan çözemedim demiyorsun da. Ne oldu? Ne oldu? Onur'la sandığın kadar iyi değil miymiş aran? He? Uyan artık kızım. Uyan. Adam sana posta koyuyor. Sen çaptan düştün. Bugün arabada ben olmasaydım.
Kes sesini. Onur benden vazgeçmeyecek. Asla. Duydun mu beni?
Kendini kandırıyor bu da ya. Bak kızım. Biz seninle bir anlaşma yaptık. Tamam. Ben o anlaşmaya uyuyorum. Onur için bir önemin kalmazsa o anlaşma bozulur. Kapış?
Ben elimden geleni yapıyorum. Sen de yapacaksın. Nalan'ı önümden çekeceksin.
Çekeceğim. Tamam çekeceğim.